Temsilcileri, sevgili Edremit halkı. Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımının atıldığı, işgal güçlerine karşı milli mücadelenin ilk fitilinin ateşlendiği, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Aynı günün ruhuyla, heyecanıyla, coşkusuyla, saygıyla selamlıyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramımızı kutluyor. Hoş geldiniz diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Edremit İlçe Başkanlığı Çelenk Sunumu. Partisi Edremit İlçe Başkanlığı Çelenk Sunumu. Kaz Dağı Gezginleri Derneği Çelenk Sunumu. Atatürkçü, Atatürkçü Düşünce Derneği Çelenk Sunumu.
Cumhuriyetimizin kurucusu, kurtuluş mücadelemizin baş kahramanı, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, vatan uğruna can vermiş şehitlerimiz anısına sizlere bir dakikalık saygı duruşu.